Gerek fasulye gerek nohut ne olursa olsun önceden bir iki gün önceden suya ısladığımız zaman daha çabuk çıkıyor. Ben denedim sevgili arkadaşlar. Sizlerin de denemenizi tavsiye ediyorum. Evet, bu uygulamayı yapmadan bahçemize bir şey ekmiyoruz. Şimdi ne yapıyorum ben? Arkadaşlar herkese merhaba. YouTube kanalıma, bahçeme, videoma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Sevgili izleyicilerim, bugün sizlerle ne paylaşmak istiyorum? Şöyle şu gösterdiğim yere ben fasulye ekmiştim. Bakarsanız fasulyelerimi şu yapraklarını böcek yemiş. Ne yediyse bilmiyorum yani. Yaprak biti yok. Burada böyle zarar vermiş. Şimdi ben bunlara biraz ekleme yapmak için şurada elimde gördüğünüz gibi iki çeşit fasulyem vardı. Bu fasulyelerin rengi biri kırmızı, bir tanesi turuncuydu. Suya ısladığım için renkleri bu hal oldu. Bunlar ata tohumu sevgili kardeşlerim. Fasulyelerimizin çabuk bitle tutması için, pardon, çabuk çıkması için fasulyeleri önceden bir gün önceden böyle suyla ıslamamız gerekiyor, daha çabuk çıkması için. Şimdi şuraya ben şöyle arık dediğimiz, şöyle gördüğünüz gibi şuradan şöyle yer açtım. Hazırladım. Biraz da koyun gübresi ektim buraya. Şimdi ben bu fasulyelerimi nasıl dikiyorum onu sizlerle paylaşmak istedim sevgili kardeşlerim. Bundan sonra videolarımın çoğu galiba bahçemden olacak. Çok yemek yapmıyorum burada. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Şöyle elime birkaç tane alıyorum. Aralıklarla şöyle birer karış aralıklarla atıyorum. Çok derin olmayacak sevgili kardeşlerim. Derinde olursa bitmiyor. Biraz ince yüzeye ekilirse fasulyeler veya ektiğimiz her şey daha güzel bitiyor. Ben bu ikisinin arasına da dikmiştim ama şu gördüğünüz gibi şurada bitmemiş. Veya bittiyse de böcek kesmiş. Evet, işte burada gördüğünüz aha, böcek kesmiş. Oraya da ekledim iki tane. Aralıklarla şöyle sizlere nasıl diktiğimi, fasulyelerin nasıl dikersek daha çabuk çıkacağını paylaşmak istiyorum. Şöyle parmağımızla da biraz batırıyoruz. Önceden ben bu zemini hazırladım. Şöyle de aralıklarını göstermek istiyorum sizlere.
Daha seyrek de ekebilirsiniz. Ama ben belki bitmez diye riske atmıyorum. Şöyle yine karışık. Bu tür tohumları ekerken toprağımızın nemli olması lazım. Sevgili kardeşlerim, gördüğünüz gibi toprağıyla köküyle birlikte söküp getirdiğim fasulye fidemizi şöyle göz açtım.
Şimdi
Buraya da biraz koyun gübresi döktüm. Ve şimdi iyice sulama sisteminin de su verdiği gözün karşısına dikiyorum. Evet, şimdi güzelce iyice diktim. Şöyle köklerine de bir elimle bastırıyorum. Şimdi buna can suyu vereceğiz. Bu işlemi sevgili arkadaşlarım bahçesi olanlar bilir. Bu işle uğraşanlar bilir. Ya akşam serinliğinde veya da sabah serinliğinde yapmamız gerekiyor. Sıcakta yaptığımız zaman bu fidemiz solacaktır ve tutmama şansı çok. Şimdi biraz da koyun gübresi attıktan sonra yine böyle birkaç tane daha var. Onlara da aynısını yapacağım. Buraya getireceğim onları. Tutarlar inşallah. Sebze aldığım zaman da bazı arkadaşlar yazmış, sebzelerini toplarken de bizimle paylaşırsın Ayşe abla diye. Tabii ki onlar da sizlerle hepsini paylaşacağım. Zevkli iş ama yorucu bir iş bahçe işi sevgili kardeşlerim. Sevgili kardeşlerim, geçenki videomda biberlerin çiçeklerini koparmıştım. Bunlarla ilgili de çok sorular geldi, yorumlar geldi. Çiçeklerini ilk defa gördük koparıldığını. İyi fikir diye beğenen arkadaşlar olmuş. Neden diye soranlar olmuş. Şimdi size nedenini, aradaki farkı, bunları kopardıktan sonraki biberimin gelişimini göstereceğim. Bunları almıyoruz ama bundan sonraki yine şuradaki dip yaprağını alıyorum. Bu yaprağın kökünden filizlenmiş, bak fide vermiş. İşte bu biberimiz o zaman çoğalacak sevgili kardeşlerim. Birkaç dal verecek yani. Bayağı fazla dal verecek. O zaman da daha çok ürün alacağız. Bu işlemi yapmazsak şöyle bir tek daldan ürün alacağız. O da çok verimli olmaz. Burada bir tanesinin yapraklarını böcek yemiş, ne yemişse bilmiyorum. Evet, hepsini bu şekilde yapmıştım zaten. Yine buradan bir tane şöyle bak, buradan yine filizlenmiş. Dallarını vermiş. Şu kırdığım yerden yine burada şöyle göstereyim. Buradan da bir dal verecek. Bu şekilde şöyle buraya kadar da kırdım iki üç yerinden. Bunlar hep dalları çoğalacak. Önemli olan çok daldan ürün almamız. Şimdi şu fidemde göstereceğim. Bunun yaprağını koparmıştım geçen hafta. Bu hafta buradan dal vermiş. Buradan dal vermiş. Şöyle sevgili kardeşlerim, ne kadar gösterebiliyorum. İşte şunu bakar mısınız? Buradan dal verecek, buradan verecek ve bu biberimiz çoğalacak.
Şöyle bit var mı diye de bakıyorum. Önemli olan kök gelişiminin iyi sağlanması. Kökü ne kadar iyi gelişirse bu işlemleri yaptığımızda o kadar da çok verim alırız. Şu yumurta kabukları da iyice köküne insin. Evet, bu şekilde çapalıyorum ve biberlerimin bakımını da böylelikle yapmış oluyorum. Sizlerle de zaman zaman aralıklarla videolarımı paylaşacağım sevgili kardeşlerim. Genellikle videolarım artık bahçeden olacak. İnşallah. Bakar mısınız? Her gün biraz daha fark ediyor büyümesi. Şunu da gösterelim son olarak. Burada da koparttığım yaprağın kökünden şöyle dal vermiş. Bu da büyüyecek. Renkleri de gayet güzel, yeşil, canlı. Evet, bu çapa işimi bitirdikten sonra şimdi sizlere biraz sonra güllerimi göstereceğim değerli arkadaşlarım. Değerli izleyicilerim, domateslerimin ve biberlerimin şöyle çapasını da yaptım. Ne kadar güzel oldu. Ortaya çıktı yeşillikler iyice. Biberlerimize de böyle sırık bağladık. İp bağladık sırıklara. İyice eğilecek. Her gün maşallah büyüdüğünü hissettiriyor domatesler arkadaşlar. Şöyle bu son halini de sizlere göstereyim dedim. Şimdi güllerimin yanına gidiyorum. Şurada da küçük sarı bodur gülümüz var. Onun da her tarafı hem tomurcuk hem çiçek. İki tane burada. Evet. Evet sevgili arkadaşlarım, değerli takipçilerim. Bugün de sizlerle birlikte yine bahçemden, güllerimden vloglar çekmeye çalıştım. Bahçe hayatım nasıl gidecek bu sene hep sizlerle birlikte paylaşacağım inşallah. Videomu burada kapatıyorum. Başka videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Ankara'dan herkese sevgiler, selamlar.